Günaydın arkadaşlar. Kanalıma yine hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? <laughs> Murat da hemen burada. <laughs> Biz çok iyiyiz. Bugün Ikea'ya geldik. Bizim eve otuz beş dakika uzak bir mesafede. Ee, bir iki dolap bakalım dedik. Bizim evde tabii dolap yok, gardırop. Ikea'da görmek yakından, online'dan böyle şeyler ben pek almayı sevmiyorum. Sağlamlığına bakmak, içine bir bakmak gerekiyor. Biz de buraya geldik. Bir de bakalım başka şeyler de görürsek bize yarayacak. Onları da düşünebiliriz. Sizi de yanımızda götürelim dedik. Haydi hep beraber Ikea'yı gezelim. Avustralya'da, Melbourne'daki Ikea'yı. Türkiye'deki Ikea'lara benziyor mu buradaki? Remzi olmayınca ne oluyor? Başka oluyor ya. Her yere gelemez Remzi. Remzi'yi evde bıraktık bu arada arkadaşlar. Hem buraya gelemiyor hem onunla alışveriş de yapılmıyor. Böyle bizim Ikea'mız Anaconda var. Evet, girişimiz. Uuu, camlar tertemiz. Beğendim. Uuu, yeşilli bir masalar dizmişler. Gel Murta bak bakalım.
Ne güzel yapıyorlar ama değil mi?
Çok tatlı, yeşilli.
Oyuncak gibi.
Yeşil hala moda. Yeşil tonlar. Alacak mı torbayı Murto? Ta, al istersen bir tane. Murtacığım alışveriş yapmak için o.
Yapmayacağım bunu gerek.
<laughs> Murat diyor ki free mi? Yani ücretsiz mi?
Hep hep bir free bir şeyin peşindeyim ya.
Alışveriş yapmak için o Murat. Tamam da ne yapacaksın onu?
Böyle yani şey olsun.
Hayret bir şey. Hey zürafalar. Böyle ufak ufak kesik kesik.
Evet.
Burada tek yön yürüyorsun tabii ki. Unutmadıysan. Ee, Christmas da geliyor tabii. Ağaçlar çıkmış. Dolaplar. Gel bakalım. Ha, olabilir, gel. Okları takip edersek direkt oraya varıyormuşuk. Renkli bir retro salon Murto. Hoş böyle loş ışıklarla. Okları takip ediyoruz. Bu da böyle minnacık bir salon için düzenlenme. Ne gördün Murto? Aa, renkler çok güzel be. Şu çok hoşmuş. Şunu çok beğendim. Bakayım yakından. Nasıl, sağlam mı? Bence dört kişiden fazla oturur buraya. Altı kişi.
Karşıda yeşil bir oda var Murto. Bu da turuncu bir oda.
Ee,
<laughs> Renk vermiştik. Bu ne? Bir ofis sanki. Ofis? Ee, tırnak yapım yerine benziyor şu. Evet, evet, evet. Öyle süslemişler. Olabilir. Yeşil oda. Yeşil yok. Şurada yeşil gözüküyor ama burada başka bir ton gözüküyor. Güzel. Karanlık ama güzellik salonu gibi döşemişler. Artık dükkan döşemesine de açılmışlar. Kabinetler. Bunu da güzel döşemişler. Renklerine bayıldım ben bunu. Çok beğendim renklerini. Şu sehpa da hoşmuş. Okları takip ediyoruz. Geldik mi? Yok. Vitrinler. Doğru yoldayız.
nasıl tozlanır bu biliyor musun?
Bu toz tozlanır, bir de içine de toz girer.
Tozlanır ve bunu bunu alıp temizleyemeyebilirsin de aralarına girecek.
Çok iş bu. Evet. Aralarına girecek. Bunu silmek de zor bence.
Tabii.
Aralarından toz girer içeriye.
Yani nasıl böyle biliyor musun?
Görüntüsü güzel ama yani pek pratik değil bence.
Aklını falan kaybeder. Aklını, aklını kaybedebilirsin.
Ben kaybederim, evet. Güzel ama güzel bir şey ama pek pratik değil bence. Neler varmış Ikea'da? Bol bol sandalye, masa. Ofis için güzel döşemişler. Bu biraz daha ağır bir oda. Aa, bak oraya. Saklamış oraya bir şeyler, yastık mastık.
Çok şey, çok güzel.
Bir ofis. Güzel ofis döşeme. Okları takip ediyoruz. Hmm, mutfaklara geldik. Fayans çok tatlı. Bunu bir evde görmüştük Murto, hatırlıyor musun? Henley'nin evlerindeydi.
Hmm, ona benzer.
O renk, evet. Bunnings'ten ucuz ama. Aa, fayans şeymiş. Gerçek ta, fayans değil.
Tabii Bunning's'ten daha.
Şu mutfak beş bin yedi yüz elli dokuz. Kapıları. Şu neymiş? Bu dishwasher. Evet. Bulaşık makinesi.
Ya bak bunu aldın, Rayko bunu aldın diyelim bu fiyata.
Hı. Hı hı. Hı hı.
Örnek işte plumbing'ini, takılmasını, şusunu busunu on binde öyle koy üstüne.
Evet.
on beş bine bunu yaparsın yani.
Evet ama çok yüksek bu. Şeyi yüksek yani dolapları. Ve o şu taş fayans değilmiş. Bu ayna gibi bir şey burada. Nasıl bir şey bu? Hmm. Bunun tabii ki fayansı daha güzel olur. Ama yine de güzel gözükmüş. Senin taşlarına benziyor Murto.
Ve naylon çok çok iyi işte.
Naylon, evet.
Tam senin bu eve.
Hmm.
Bak bak.
Geliyorum, takip ediyorum. Şu çok hoşmuş. Şunu beğendim bak Murto. Şu çok hoşmuş. Güzel beyaz. Daha önce görmedim böyle beyaz. İsveç malı herhalde. Ne kadarmış o? dört yüz doksan dokuz, altmış santim genişliğinde. Çok güzel. Metalden daha iyi bence. Evet, onu beğendim ya. <laughs> Şunu çok beğendim. Bu da küçük bir mutfak. Hoş, benim mutfaktan yine daha büyük. Benim mutfak bu kadar büyük bile değil. Yeşil tonlarımız. Bu da Butler's Pantry. Böyle gizli bir yere ayrı bir oda. Evet, Butler's Pantry oluyor. Çamaşır odası da yapmışlar aynı zamanda. Burası da depo. Yeri olan kişilere çok iyi. Maalesef benim evimde bu kadar büyük alan yok. Siyah mutfak. Mutfakların renkleri çok güzel. Ben bu arada da fikir de ediniyorum böyle bakarken. Şu bak, şunun beyazı vardı orada. O çok daha güzel. Bu stainless steel. Stainless steel. Aa, evet, siyah ve beyazı da varmış. Bence beyazı daha güzel. Şunu da çok beğendim. seksen santimlik ama burada seksen santimlik ocak yok. altmış santimlik var ve doksan santimlik var. Şu çok güzel. Tabii bu Avrupa, İsveç şeyine göre herhalde. Böyle gidiyoruz. Bu kaç santim? elli dokuz santim. Buraya, buranın standartlarına hiç uymuyor. Ama tabii olmayacak anlamına da gelmez. Devam ediyoruz. Okları biz buraya dolap bakmaya <laughs> geldik. Mutfak değil. Haydi bakalım. Devam ediyoruz. Yemek masası bölümüne geldik. Burada bayağı bir değişiklik olmuş en son geldiğimizden beri. Aa, yaklaşıyoruz herhalde. Geldik. Tahminim geldik. Şurada Murto. Şu bir. Bakalım. Hmm, fena değil. Sağlam mı? Sağlam gibi. Evet. Ama bu benim baktığım değildi. Gel bakalım. Beğendiklerim.
Şundan bile iki tane koy. Hadi bunları falan boş ver yani.
Hmm. Hmm.
Altlarına doldur tişörtleri, mişörtleri diz. E, kaldırır yani seni. Bu çok az.
Şu çok fazla. Güzel ama bizim bize göre bir şey değil. Buna ihtiyaç yok. Ev olmuş olsa bunu böyle, buna gerek yok.
Ev olmuş olsa zaten dolapsız dolapsız evde yaptırmayız.
<laughs> Evet, ona gerek yok.
Zor zor zor.
Ha, duşu beğendim.
Şöyle düşün.
Duş çok güzel.
Bak.
Efendim bu biraz yüksek. Bu biraz fazla ama. Gereksiz yani.
İçine bak. Çekmeceli.
Ağır o ya, değil mi? Düşersin.
Ağır olsun da kaymasın. Bak.
Köşeye yanaştıracaksın.
Ara, arabanın içine bunu koyuyorsun.
Ya da şöyle bir şey koyuyorsun bak.
Hatta bak.
<laughs>
Hatta bak diyelim ikimiziz. Double bedler var böyle bir o şeyler.
Hı. Var.
Rayko çarşafını bak eskini hadi.
O hadi yola. Geldik dolaplara.
Yani en sona en sona.
Şurada bak. Şurada, şurada, şurada. Bana çok yüksek geldi bu ya. Ama çok az asma yeri var ya. Var da sığmaz bence. Pantolonlar var, ceketler var.
Ama bazılarını katlayacaksın, koyacaksın. Bir sürü şalter var baksana.
Hmm. Gel ben sana göstereceğim. Şunu da beğendik. Biraz yüksek geliyor bana ama ışıkları da varmış. Dıştan görüntüsü bin altı yüz seksen dolar. Avustralyan doları. Kurması üç yüz elli sekiz dolar. Ee, eve getirme de elli dokuz dolardan başlıyormuş. Tabii bölgene bağlı. Şunu beğendik. Ölçülerini aldık. Eve gidince bir ölçelim bakalım. iki yüz çarpı altmış çarpı iki yüz otuz altı. Şunun rengi güzel. Güzel. İçi de güzel. Şöyle bir içi var. Tabii şu ekstra. Bu gereksiz. Şurada asma yerleri var. Çekmeceleri var. Burada da yine asma yeri var. Bol bol da çekmece var. Güzel. Bunu beğendik. Tonu da hoş. Nereye gittin Murat? Şu benim internette gördüğümdü. Şunu beğenmiştim. Hoş hala olabilir. Şöyle. Bunu beğendim ben. Şu da güzel be Murto. Üç tane çekmecesi var. Şöyle rafları var. Ben de beğendim. Fiyat aldık. Şimdi eve gidip ölçeceğiz. Kesin karar verdik gibi. Ama yine de yüzde yüz emin olmak lazım. Ee, bugün alırsak pazar günü eve getirebiliyorlarmış. Pazartesi günü de biri gelip kuracak. Yani şimdi biz eve gidip pazartesi daha belli değil.
Ya pazartesi de sen evde ol ama yok belli değil. Belli.
Olsun, olabilirim yani, problem değil.
Ya ya ya.
<laughs> Pazartesi günü evde olurum özel. Bari bir düzene girelim. Şimdi karar vereceğiz. Karnımız acıktı. Eve gidelim, ölçelim. E, Ikea'dan çıkalım. Şimdi restoranına geldik. Bakalım bize göre burada bir şeyler var mı? Geldim. Burada ışıklar varmış Muto. Evet, süsler var.
Tuvalete geliyor mu? Baksana.
<laughs> Geliyorum. <laughs> Gelmez miyim? Çok vakit harcamışık ya Ikea'da. Neyse, çok da acıkmıştık.
Allah zamanın nasıl geçtiğini anlayamadık yani.
Anlayamadık. Çok dolaştırıyor IKEA. Yani biraz fazla dolaştık. Burada ödedik. Pazar günü gelecek.
Eve gidip ölçmekten vazgeçtik.
Tamam, ben ne dedim?
Almaktan vazgeçtik dedim.
Ha, öyle mi dedim?
Yani ölçecektik başka şeyleri, biraz daha bakacaktık falan ama yok, çok zaman kaybı.
<laughs> Ne dediğimi bilmiyorum.
Hemen he, hemen almaya karar verdik.
Nasıl olsa alacaktık zaten. Burada işi bitirdik. Burada işi bitirdik. Pazar günü gelecek. Pazartesi günü de kuracaklar. Böylece odada toplanacak. Biz de bugünkü IKEA maceramızı bitirdik.
Aynen.
Ama çok vakit aldı ya. Yani direkt istediğim bölüme gidemiyorsun.
Yani yani.
Türkiye'de de aynıdır. Dolandık da dolandık, dolandık da dolandık.
Ki yani daha e, bahçe kısmına ben çok girmek istiyordum.
Bak, hmm. Evet.
Vakit o bahçe mobilyalarına falan. Yok ya hiç hiç vakit kalmadı yani. Hiç hiç.
Kalmadı, evet. Neyse, başka bir zaman geliriz. Şimdi Remzi bizi evde bekliyor. Onu daha fazla bekletmeyelim ve bir an önce eve gidelim. Şimdilik ilk şeyi çözdük.
Aynen.
Sorunu.
Bakalım bittiği zaman da gösteririz.
Yani bitince de kurulduğunda da gösteririz.
Kurup. Aynen.
Odayı toplayayım ilk önce.
Aynen.
Evet arkadaşlarım, dolaplarım kuruldu. Bir biri. Şu yanda da e, biraz daha dağınıklık var. E, kutulardaki eşyalar kutularda kalacak. Onlar giysi değil. E, onları çıkartmadık çünkü ev yapıldıktan sonra dolaplara yerleştiririz. Fakat o beğendiğimiz, aldığımız dolap budur. Bu, bu odada böyle doldurduk tabii. Her şey yerine oturdu. Burada da kıyafetler. Valizden yaşamak çok zordu. Neyse ki artık <laughs> neyim var neyim yok burada görüyorum. Bunu da diğer odaya koyduk şimdilik. Böyle yandaki kutular burada da var. Yine böyle şöyle yerleştirdik. Her şey yerli yerine bulması daha kolay. Buraya kışlıklar girdi şimdilik. Daha düzenleyeceğim ama şimdilik bu kadar. En azından valizlerden yaşamayı artık bitirdik. <laughs> Çok şükür. Kanalıma ilk defa uğruyorsanız ve beni buraya kadar izlediyseniz beğeni butonuna basmayı, abone olmayı ihmal etmeyin arkadaşlarım. Bu benim için çok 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 önemli. Kanalımın büyümesini sağlar. Ee, bilmeyenler için söylüyorum, abone olmak ücretsizdir. Hiçbir e, para karşılığı yoktur. Bu sadece benim kanalımın büyümesi için çok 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 önemli. Bugüne kadar abone olan tüm arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Bundan sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.